Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kalmışız? Simetri test 16. Test 16'da kalmışız arkadaşlar. İsterseniz dersimize başlayalım. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Biraz yakınlaştırmam gerekecek. Şöyle yapsam. Görünüyor mu? Bana neyi soruyor? Eksi f x'i soruyor. Peki. Eğer benim işaretim fonksiyonun dışındaysa ben neye göre işlem yapacaktım? Fonksiyonu yukarı aşağı ya da aşağıdan yukarıya katlama tarzı şeyler yapacaktım değil mi simetride? Ötelemede aynısını yapıyordum. Simetride de aynı mantık. Aşağıdaki ifade yukarı katlayacağım. Yukarıdaki ifade aşağı katlayacağım. Ama eğer içinde olsa işlem farklı. Birazdan ona da bakacağız. Eğer fonksiyonun dışındaysa olan ifadeyi ne yapacağım? Yukarıdaysa aşağıya, aşağıdaysa yukarı doğru katlayacağım. Bakıyorum. Benim ifadem böyle mi? Böyle. Ama benim ifadem böyle olacak şimdi. Çizelim isterseniz. Şöyle bir şey olacak. Şunu şöyle çizeyim. Eksi 3'te yine kesecek. Şöyle bir şey olacak. Burası eksi 3 noktası. Bak, eğimiz değişmeyecek. Burada eğim kaç? 2 bölü 3 mü? Burada da eğim 2 bölü 3 olacak. O zaman burası 3 birimse burada kaç birim kalacak? Eksi 2 kalacak. Bunu şıklarda arayacağız şimdi. Galiba deniz seçeneği bize uygun seçenektir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Ne diyor? F eksi x diyor. Şimdi bak, fonksiyon dışındaysa yukarı aşağı doğru öteleme yapıyorduk. Ya da yukarı aşağı doğru simetrisini alabiliyorduk. Fonksiyon içindeyse sağa sola doğru simetrisini yapacağız. Şimdi bu ifade soldaysa ben bunu sağa doğru simetrisini alacağım. Eksi 3 mü? Eksi 3'ün simetrisi 3. Nasıl olacak? Böyle bir şey olacak değil mi? Şöyle bir şey olacak. Böyle bir şey şıklarda arayacağız. Var mı? Var. Bursa seçeneği aradığımız cevaptır diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Ne diyor? Eksi f eksi x. Az önce ilk iki soruda gördüğümüz şeyin pratik hali bu. Yani ikisinde kullanıldığımız hali. Öncelikle tersini sağa doğru ya da sola doğru simetrisini alacağız. Sonra yukarı aşağı doğru simetrisini alacağız. Şimdi bakıyorum eksi 3'e 2. Fonksiyon içerisinde işlem yaptığı için x ekseni üzerinde hareket yapıyorum. Ne olacak? 3'e 2 oldu. Peki ne diyor? Bir de bunu eksiyle çarp diyor. Yani aşağı doğru simetrisini al diyor. Yani ne yapacağım? Bunları farklı renkte göstereceğim. Şöyle bir şey olmaz mı?
Burası 2 ise burası da eksi 2. Niye? Eğim bozulmasın. Burada eğim kaçtı? 2 bölü 3. Burada da eğim kaç? 2 bölü 3. Yani şıklarda ben böyle bir şey arayacağım. Bakıyorum. Şu siyah <clears throat> Şu siyah sileyim şuradan. Fonksiyon ifadeler böyle bir şey arayacağım. Hangisinde var? Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Yaklaşsak sıkıntı olacak mı? Ne diyor? Eksi f x eksi 6 mı diyor? Bunun bize grafiğini soruyor. Öncelikle şu kısımdaki <clears throat> Öncelikle şu kısımdaki işlemi yapacağım. Fonksiyonu 6 birim sağa kaydıracağım. Kaydırdığım zaman ne olacak? Eğim bozulmayacak şekilde. Eksi 3'tü. Kaça geldi? 3'e geldi. Eğim bozulmasını istiyorum. 2 bölü 3 ise burada da eğim 2 bölü 3 olacak. O zaman burası kaç? Eksi 2 mi? Evet. Diyor ki bunu da fonksiyonun dışarısında şöyle bir işlem yaparak yukarı doğru simetrisini al diyor. Alıyorum. Kaçtı bu? Eksi 2 miydi? Yukarı doğru simetrisini aldığımız zaman ne olacak? Şöyle bir şey mi olacak? Şöyle çizeyim. Evet. Böyle bir şey mi oldu? Aynen öyle. Şimdi şıklarda ben böyle bir şey arayacağım. Bakıyorum hangisi? Adana seçeneği buna uygun bir şekilde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Ne diyor? Fonksiyonun tersinin grafiğini sormuş. Şimdi bak bunu yani şekil olarak pek ayırt edemesek bile ben size şunu göstereceğim. Şimdi bak burada f eksi 3 0 mı? Evet. Peki f eksi 3 0 ise fonksiyonun tersinde 0 eksi 3'tür diyebilir miyim? Aynen öyle. Peki fonksiyonumda f0 2 ise f0 2 ise f'in tersinde 2 0'dır diyebilir miyim? Aynen öyle. Şimdi ben bakıyorum. Burada bunu çıkartmaya çalışacağım. Şöyle biraz daha getireyim. Burada bunu çıkartmaya çalışacağım. Şöyle görebiliyor muyuz? Şu kısmı sileyim. İfade şuraya getireyim. Şu an böyle daha güzel oldu galiba. Heh, aynen öyle. Bunları şimdi şıklarda arayacağız. Şimdi 0 yazdığım zaman eksi 3'e gidecek. 0 yazıyorum. Eksi 3 ekmiş. Tek bu var galiba. 2 yazdığım zaman 0'a gidecekmiş. 2 yazdığım zaman 0'a gider. Onun için aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim son sorumuza. Soru nerede?
Aşağı 0'dan 5'e ve şeklinde tanımlı eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre 1 eksi f eksi x fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi demiş. Şimdi öncelikle şu 1'e hiç dokunma. Şu 1'e hiç dokunma. Öncelikle şu kısmı halledelim bir. Ne yapacağım? Öncelikle fonksiyon içerisindeki işlemi yapacağım. Şu an sağda sola doğru simetrisini alacağım. Sonra eksili dediği için aşağı doğru katlayacağım. Birden çıkartacağım. Şimdi şöyle bir şey değil mi? Şöyle. Böyle bir şeyse şöyle. Değil mi? Şunu şöyle uzatayım. Böyle bir şey değil mi? Ben şu an pek çizemedim ama böyle bir şey diyelim. Ben bunu şu an tekrar aşağı doğru simetrisini aldığım zaman şöyle bir şey olmaz mı? Evet. Yani umarım böyle çizebilmişimdir. Ne diyor? Bunu birden çıkart diyor. Demek ki bir birim yukarı kaydıracağım zaman hangi şık buna uygundur diyebilirim. Bir birim yukarı kaydırmış halim. Bakıyorum. Adana seçeneği buna uygun şekilde verilmiştir diyebilirim.